Bir gün hatme cemaatine diyorum ki bizim büyüklerimiz Kur'an-ı Kerim'i böyle eline alıp da affedersiniz aşağıya tutmaz. Saygılı tutar. Yüksekte tutar dedim. Okuyup bitirdiği zaman öper başına koyar, öyle yerine koyar onu dedim. Yaşlı abilerimizden bir tanesi dedi ki, Hoca efendi bizim büyüklerimiz Kur'an-ı Kerim'i dedi yerinden alacakları zaman kalkarlardı, iki eliyle tutarlardı, öpüp başına koyarlardı, rahlenin üzerine öyle koyarlardı. Kaldıracakları zaman da iki eliyle tutar, tek eliyle tutmazlardı. Öpüp başına vurduktan sonra iki eliyle rafa koyarlardı onu. Yani Kur'an'a olan saygı. Bu saygıyı kim öğretti? Babaları, dedeleri öğretti. Bizim çocuklarımız bu saygıyı göstermiyorsa demek biz öğretmemişiz yani. Taşın buraya geleceğini hiç düşünmemiştik değil mi? Kitabın sahibinin aziz ve alim olan Allah olduğunu bilirse insan, o kitaba tazım, kitaba tazım değildir, Allah'a tazımdır, sahibine tazımdır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e Allah'ın kitabıdır diye tazım edeni Allah görüyor mu? Kitabına tazım etti diye Allah'ın nezdinde bu insanın derecesi yücelir mi? Bakın burada hiç masraf falan yok, zahmet de yok. İnsan büyük makamlar kazanmış oluyor.